Arkadaş bu Seyyidül İstiğfar nasıl bir şey ya? Ya bir insan kalbinden hakikaten Allah'a inanarak şu Seyyidül İstiğfar'ı okusa, şu an şu gece, hani emri hak vaki olsa, ölüverse sabaha, şehit sayılıyor ya. Öyle bir dua bu. Günahları tamamen temizleniyor. Ya hocam ben bunu akşam edeceğim ama yarın yine bir günahlar, naneler işleyeceğim. Ya o ayrı. İşlemeden Allah yazmıyor bir kere günahı. Ama güzel amelleri hemen daha niyet ettiğin an Allah Teala senin defterine kaydediyor. Bak şu duanın güzelliğine. Allahümme ente Rabbi. Hadi beraber okuyalım. Ha yaşayın be. Çok güzel bir ekibim var. Allah kendilerinden razı olsun. Yani bir dediğimizi iki et, etmedikleri gibi o kadar muhabbetle iş yapıyorlar ki eminim size de bunlar yansıyordur. Bakın Allahümme ente Rabbi. La ilahe illa ente halaktani ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'uzu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Hocam ya Arapça ben bunu okuyamıyorum falan deme. Buradan okuyuver. Bir kere bir telaffuz et. Yani işin güzelliği ne biliyor musun? Hani bazen memleketindeki insanların bile böyle bir köye gittiğinde, memleketine gittiğinde o kendisine mahsus şiveli konuşurlar ya. Ne kadar hoşuna gider. Ya aynı, aynı benim babamgiller gibi konuşuyor dersin. Ya anneannem de böyle konuşuyordu ya. Aynı şive dersin. Oradan bile bir lezzet alırsın. Şimdi burada Allahümme ente Rabbi dediğinde bir kere bile okuduğunda Efendimizin söylediği, telaffuz ettiği, o buyurduğu, niyaz ettiği kalıplarla söylemenin bir bereketi olur. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu dursun. Bak sözün güzelliğine bak. Allahümme ente Rabbi. Ne diyoruz? Allah'ım diyoruz ya. Allahümme aslında Allah'ım ve ey Rabbim demektir. Çok büyük bir duadır. Bak bugün